Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bize kadar ulaşmış yüzlerce duası vardır. Bunların kimi uzun dualardır. Kimi bir satırlık dualardır. Kimi iki kelimelik, üç kelimelik dualardır. Bu dualar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin içindeki hasretini kendisi ve ümmeti için temennilerini yansıtır. Ve büyük ufuklu dualardır bunlar. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua edermiş diye bir duayı öğrenip o duayı yaptığımız zaman iki şey yapmış oluruz. Bir, canımız peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme uymuş oluruz. İki, becerip söyleyemeyeceğimiz kadar yüksek kalitede heyecanlı gerekli, kabule uygun dünya ve ahiretimiz için uygun şeyler söylemiş oluruz. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dualarını yapmak esasen her Müslümanın hedefi olmalıdır. Evet, tamamını yapmak sıradan bir Müslüman için zor olabilir ama Allah'ın izniyle bir Müslüman olarak 5-10 duasını seçip onun ağzından çıktığı şekliyle yani Türkçesi de olabilir ama özellikle onun ağzından çıkan şekliyle Türkçesini de bilerek yaptığımız zaman hazinenin içinde buluruz kendimizi. Bu konuda İmam Nevevi rahmetullahi aleyhin El Ezkar isimli kitabı rakipsizdir. Muhteşem bir dua kitabıdır. Muhteşem bir zikir kitabıdır. Burada bir örnek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından bir örnek sadece tespit edelim. Bunu ezberlemeye çalışalım dersek Bukhari'nin 6316 numarada rivayet ettiği hadisi şerifi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dualarından biri olarak tespit edelim. Şöyle dua edermiş. Allahümme ceal fi kalbi nuran وفي بصري نورا وفي سمعي نورا وعن يميني نورا وعن يساري نورا وفوقي نورا وتحتي نورا وامامي نورا وخلفي نورا واجعل لي نورا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. شمدي اللهم انا Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in dualarını, hayatını kuşatacak, bedenini, ruhunu, çevresini etkileyecek isteklerle nasıl donattığını görelim. Buyurmuş ki: "Allah'ım, kalbime nur ver. Gözüme nur ver. Kulağıma nur ver. Sağımı nurlandır. Solumu nurlandır. Üstümü nurlandır. Altımı nurlandır. Önümü nurlandır." Arkamın nurlandır, bana nur ver. Nur nedir? Allah'ın bereketi, feyzi ve rahmetidir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.